Muhtaç olmadan rahat bir şekilde geçinmeleri için bu konuda Ankara'da bir yardımcı olmanızı istiyorum. Ve bu konuda bizim sizden istediğimiz şey, insanlarımız şu anda terörün yanında değil, vatandaşın, yani devletin yanında yer aldıysa bunları başımızın üstünde tutup her konuda bu insanlara maddi manevi destek çıkmamız gerekiyor. İnsanlar bunu hak etmemişler. Ve hak etmedikleri için de gerçekten insanlara bizim sahip çıkmamız gerekiyor. Ben tekrar sizi aramızda gördüğüm için
Bir ziyaret etmek istedik. Nusaybin'de açıldıktan sonra seçim boyunca da hiç ziyaret edememiştik. Çünkü burada biliyorsunuz çok büyük badireler atlattınız. Bu dönemde gelemedik. Bu ilk ziyaretimiz. Bunu da saygı getiriyoruz. Çünkü çok iç göç aldı. Göç eden vatandaşlarımız var. Şehrin tekrar yeniden yapılanmasında da geçen hafta görüştüm. Çevre Şehircilik Bakanımız bu OHAL gelmeseydi, biliyorsunuz darbe olayları yine tekrar bir 21 gün aksamaya uğradık. Ama önümüzdeki ay burada tekrar incelemelere başlayıp buradaki sizin yaşam standartlarınızı tekrar eskisi gibi aynı şekilde getirmek için çalışmalar başlayacak. Bunda OHAL'den de yararlanacağız. Daha hızlı bir şekilde inşallah Nusaybin'i tekrar yapılandırıp herkesi eski huzuruna kavuşturmak için çalışıyoruz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Burada Nusaybin'e sahip çıktınız. Bizlere sahip çıktınız. Bundan sonra daha güzel günlerde inşallah beraber olacağız. Hepinizi saygıyla
Fotoğraf alalım mı?
Maalesef bu terör olaylarından dolayı çok 70-80 bin insana yakın göç oldu. Bizim 3 tane ilçemize, Kızıltepe, Mardin Merkez ve Midyat'a. Şu anda bu insanlar geri dönüyorlar ve maalesef evleri yok olduğundan ev bulamıyorlar. Ve bu konuda da acilen Ankara nezdinde bu insanlara bizim acil bir şekilde en azından evleri yapılıncaya kadar bu insanlara bizim yardımcı olmamız gerekiyor. 2 sene önce Van'da bir deprem gerçekten bir yıl içerisinde orayı ihya etti. Ve o insanların mağdur olmaması için de çok güzel prototip evler getirdi. Evleri bitinceye kadar bu insanlar.